Yani tercih meselesi elbette. Kimileri böyle kamuflajlı Amerikan gemilerini tercih ediyor. Kimileri çok rahat manevra yapabilen ince Rus gemilerinden gidiyor. Gizliliğin çok önemli olduğuna, rakibi böyle arkadan sinsice gelip vurmanın çok iyi bir strateji olduğuna inananlar da var. Bense görülmek istiyorum. Rakibin şu manzarayı görmesini ve korkuyla titremesini istiyorum. Şu toplarla ateş edip adamı suyun dibine batırdıktan sonra görülüp görülmemenin ne önemi var ki? Ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim. Çok hasar alıyorum, çok hasar alıyorum. Evet, merhabalar. Bugün dev gemimizle birlikte şu asalete bakın, şu silahlara bakın. World of Warships oynuyor olacağız. Siz de oynamak istiyorsanız aşağıdaki açıklamadaki linklerden ee, oyunu ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Ben gaza basarken yavaştan. Aynı zamanda I love Warships, yani savaş gemilerini çok seviyorum kodunu kullanırsanız oyunda iyilik olsun diye size ekstra ödüller verecektir ilk defa kaydoluyor olmanız durumunda. Merhaba. O kadar uzak mesafedeki adam mermilerim geç gidiyor. Bayağı uzaktan ateş ediyoruz, hadi bakalım. Biraz daha ileri doğru vurmalıyım belki de. Ben tabii dağın üstünden vurmak kolay değil. Gel buraya, gel gel gel. Gel ortaya çık. Aferin. Ah, çok ileri. Nice. Hadi. Biraz daha dönmeliyim. Bütün toplarımı kullanabilirsem şurada şahane olacak. Dön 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 dön. Sen dönme, sen kaçma. Buraya gel. Oh, onu bayağı güzel ateş altına aldık şu an hep birlikte. Hadi hadi hadi. Silahlar daha hızlı. Yine araya dere tepe girecek. Hayır, korkak. Daha çarpacağım. Dur gemi dur. Zaten ateş ediyorlar. Seni sinsi, seni sinsi. Demek ki görülmek önemliymiş. Tamam, uçak gemisi intikam için biraz abartılı olabilir. Onun yerine hem düzgün hareket edebileceğimiz hem de vurduk mu sağlamdan vuracağımız bir gemi tercih edelim.
Hadi hadi. Yaklaşmalıyım artık sana. Çok fazla duman var. Bunlar torpido mu? Okey, ortada kabak gibi hedef olunca sıkıntı oluyor. O yüzden biraz daha kamuflajlı, biraz daha zor görünür. Daha hafif bir gemiyle şansımızı deneyelim bir de. Neredesiniz? Buradasınız. Okey, dur dur dur. Bütün motorları durdur. Lanet olsun, uzaktayım. Lanet olsun, sana da uzaktayım. <laughs> Ha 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 ha. Hadi daha çok hasar, daha çok hasar. Çok fazla silahı var bu geminin, muhteşem. Oo, canım mı yandı? Benim de canım yandı. Vuruldum. Dostu geldi, dostu geldi. Hadi. Çok fazla rakip var şu an. Benim kaçmam lazım buradan. Niye bu kadar çok düşman çıktı? İmdat dostlarım. Çok ileri gelmişim. Çok ileri gelmişim. En azından batsam da son darbelerimi vurarak batacağım. Hadi. Hadi seni de yanımda götüreceğim. Hadi. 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 Güzel renkler. Ben limanı merak ediyorum. Bir saniye, savaşa gideriz. Bakayım siviller ne yapıyor. Siviller ateş edince bir şey oluyor mu acaba? Mesela şurada otobüs geçiyor. Ne, neyse hadi. Yapmayalım öyle şeyler. Gidelim bölgelere. Daha açık bir alanda savaşmak istiyorum.
Autopilot mode enabled.
Adalar sinirimi bozuyor. Şöyle. Aynen şuraya doğru gidelim hatta. Woohoo! Ben galiba çok kabiliyetsizim. Gerçekten elimin ayarı olmasa gerek yani. Burada kaybolan kaybolana hay atacağınız dumana lanet olsun. Gemim seni vurmak için hiç uygun bir pozisyonda değil, biliyor musun? Biraz ileri gidelim. Belki biraz daha ileri ve aşağı. Hah, vurduk. Vallahi vurduk. Nihayet bir şeyleri vurabildim.
Yes. Bu açıyla devam, bu açıyla devam. Bir şeyler geliyor sanki üstüme. Woohoo, vurulduk. Hareket etmeliyim, hareket etmeliyim. Tabi sabit durmanın böyle bir sıkıntısı var. Motorları çalıştırın. Zaten düzgün bir açıyla göremiyormuşum bu gemiyi ya. Dön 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 abi dön. Manevra yapılamıyor. Dümen kilitlendi. Hayır. Bu nasıl bir talih? Ya çok fazla sabit durdum ya. Denizin ortasında kabak gibi durdum ya. Yeterince manevra, manevra yapmayı sevmiyorum. İşte bu yüzden büyük gemi istemiştim. Ben manevra insanı değilim. Atmayın öyle mermiler üzerime üzerime. Sonumuz kötü yine, sonumuz kötü. Hadi bakalım. Tamir edebileceğim birazdan. Tamir, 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 tamir çok önemli şu an. Vurma. Yanıyoruz. Tamir edin. Bas gaza aşkım, bas gaza. Ah, hadi ama. Artık bunların tutması lazım. Bunların tutması lazım. Güzel, güzel, güzel. Lütfen beni vurma. Lütfen beni vurma. Okey, terse gideceğim. Tam terse gideceğim. Aa, dümen donanımı hasar gördü. Hadi tamam, manevraya ihtiyacım yok benim. Rakibi batırayım, rahatlayacağım. Dostlarım olmasını istemediğim şeyler. Bütün takımca dağılıyoruz. Neyse, sanırım bu kadar acı çekişimi görmeniz yeterli olur. Eğer oyun hoşunuza gittiyse açıklamadaki linkten indirebilirsiniz ve dediğim gibi I Love Warships koduyla e, bonus içerik alabilirsiniz. Kısa süreli bir kampanya, kaçırmayın derim. Şu an oynamayacaksanız bile ileride oynayacağınız zaman da e, hesabınızda avantajlarınız olmuş olur. Kodu kullanmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumunuzu bekliyorum. Sizin en sevdiğiniz gemi hangisi? Mutlaka belirtin. Merak ediyorum. Bir de sizin seçeneğinizle deneyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.